Azkaban'dan kaçan ilk mahkum Sirius Black değildi. Ondan yıllar önce gerçekleşen gizli ve başarılı bir ilk kaçış hikayesi vardır. Bu kaçışın kahramanı Barty Crouch Jr.'dır. Bu kaçış büyülü yetenekten ziyade trajik bir aile dramı ve fedakarlık üzerine kuruluydu. Barty Crouch Jr.'ın annesi ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı ve ölmek üzereydi. Son dileği olarak oğlunu hapisten kurtarmak istedi. Nüfuzlu bir bürokrat olan kocası Barty Crouch, karısıyla birlikte oğlunu son kez görmek bahanesiyle Azkaban'a bir ziyaret ayarladılar. Hücreye girdiklerinde anne ve oğul çok özlü iksir içerek birbirlerinin kılığına girdiler. Hasta ve ölmek üzere olan Bayan Crouch, oğlunun kılığına girerek hücrede kaldı. Barty Crouch Jr. ise annesinin kılığına girerek babasıyla birlikte hapishaneden yürüyerek çıktı. Ruh emiciler bu değişikliği neden fark etmedi diye merak ettiyseniz şöyle açıklayayım. Ruh emicilerin gözleri yoktur ve göremezler. İnsanları duyguları ve ruhları aracılığıyla algılarlar. Hücreye giren iki kişiden biri sağlıklı, diğeri ölmek üzereydi. Çıkarken de yine biri sağlıklı, diğeri ölmek üzereydi.